Şuna inandım ki A K P'nin Konya'sı varsa, yoğun destek alıyorsa, C H P'nin Karşıyaka'sı varsa, Beşiktaş'ı varsa, Memleket Partisi'nin de Nazilli'si var. Onu gördüm. Biz bu memlekette olduğu gibi kal Metin. Olduğu yerde dur. Hareket etme bak. Hareket etme. Aynı Türkiye'ye benzer. Olduğu yerde say. Hatta geri git. bin altı yüz doksan dokuz Osmanlı ilk kez toprak kaybediyor. bin altı yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar iki yüz yirmi üç yıl Osmanlı hep toprak kaybetti, hep geri gitti. bin dokuz yüz yirmi ikide sarı saçlı, mavi gözlü bir adam geldi. Dur dedi. Yeter artık dedi. Yeniden bir cumhuriyet kurdu. Milletin yüzde doksan beşi okuma yazma bilmiyordu. Şark çuvalı en önemli hastalıktı. Gençler savaş meydanlarında ölmüştü. Gelenlerin kolu yoktu, bacağı yoktu, gözü yoktu. Sümerbank yoktu, Etibank yoktu, fabrika yoktu, yol yoktu. Bu cumhuriyeti kuranlar yoktan var ettiler. Etibank'ı, Sümerbank'ı kurdular. Devlet demir yollarını genişlettiler. Köylü çocuğuna keman çalmasını öğrettiler. Hayvancılığı geliştirdiler, tarımla uğraştılar. Konya'dan Sivas'a develerle buğday gidiyordu. Tuz işletmeleri yabancıların elindeydi. Tekel yabancıların elindeydi. Bir cumhuriyet kurdular. Sonra yirmi iki sene önce Erdoğan geldi iş başına. Tekeli sattı, Petkim'i sattı, Tüpraş'ı sattı, Sümerbank'ı sattı, Etibank'ı sattı, değerli arsaları sattı. Yargıyı ele geçirdi, üniversiteyi ele geçirdi, orduyu diz çöktürdü, tarımı bitirdi, hayvancılığı bitirdi.
Kendi kendine yeten yedi ülkeden birisiydik. Buğdayı dışarıdan alıyoruz diye seviniyoruz şimdi. Ukrayna savaş halinde, Ukrayna'dan buğday alıyoruz. Rusya savaşta, Rusya'dan buğday alıyoruz. Ve Ukrayna'dan buğday aldığımız için seviniyoruz bir de. Dünya lideri buğday aldı diye övünüyoruz. Ben köylü çocuğuyum. Benim çocukluğum tütün tarlalarında geçti. Elma tarlalarında, buğday tarlalarında geçti. Tırpan sallamasını da bilirim. Traktörle, romorkla geri geri yanaşmasını da bilirim. Diremle çok gübre doldurdum ben. Hayvan beslemesini de bilirim. Diplomamı alsalar elimden, beni bir köye salsalar, bir köylü olarak, bir çiftçi olarak hayatımı devam ettirebilirim. otuz sekiz yaşında milletvekili oldum. Babam kurbanlık satardı. Kurbanlıkları satmıştı. Bayram sabahı alacaklardı evden. Ben milletvekiliyken babam beni ahıra soktu. Şunu çek, bu komşuya ver, bunu çek, şu komşuya ver diye. İki kurban bayramında ahıra girdim. Üçüncü kurban bayramında kardeşim rahmetli babama dedi ki, baba dedi, abim artık ahıra girmesin, milletvekili ayıp oluyor dedi. Ben iki kişilik çalışayım dedi. Babam da üçüncü bayramda beni ahıra sokmadı. Yani siz nasıl yaşıyorsunuz ben onu biliyorum. Tay içindeyim, tay içindeyim, tay içindeyim ben. Bir çuval yemi alsan astarı yüzünü geçiyor, süt parası kurtarmıyor. Bunu bilerek yaptılar biliyor musunuz? Bakın, önceden bir köylü çocuğu okuyamazsa bir tarla satardı, giderdi şehre bir esnaf dükkanı açardı. Bir dükkan olurdu, ayakkabıcı olurdu, butikçi olurdu falan filan. Şimdi olmuyor. Niye? A V M'ler var. Şimdi dükkanı, tarlanı satsan da esnaf olamıyorsun. Olsan olsan Migros'ta, Carrefour'da, A V M'de asgari ücretle köle oluyorsun ancak. Tarım da öyle. Köylü geçinemiyor, çiftçi geçinemiyor, emekli geçinemiyor. Gençler umutsuz. Gençler kaderine terk etmiş. Terk edilmişler. Gençler hayallerini yurt dışı hayalleriyle birleştirmiş. Bir de muhalefet var bunun yanında. Her seçimde yüzde altmışla kazanıyorlar. Geçen seçimde bana ne dediler? Muharrem İnce oyları bölme, yüzde altmışla kazanıyoruz, kenara çekil. Ya dedim, yalan söylüyorsunuz. Böyle bir durum yok.
İyi çekildik kenara, kaybettiler yine. yirmi iki senedir kaybediyorlar, yine kaybedecekler. Ben diyorum ki bu iktidardan da bu muhalefetten de millete hayır gelmez. Bu memlekete yeni bir yol lazım, yeni bir yol. bin dokuz yüz seksenden sonra Ecevit'e dediler ki gel C H P Genel Başkanı ol. Gelmem dedi Ecevit. Bir parti kurdu. Ecevit'e bir bölen dediler. Gariban dediler. Ama Ecevit rahmetli hiç yolsuzluğa bulaşmamış bir adam. Sonra iki kere başbakan oldu. Ecevit bir belediye alarak işe başladı. Bir belediye. İstanbul'da Bayrampaşa Belediyesi'ni aldı. Oradan yürüdü gitti. İki kere başbakan oldu. Ben sizden bir şey istiyorum. Eli uzun değil, boyu uzun Ali Çetinkaya'yı seçmenizi istiyorum. Eğer Memleket Partisi'ne Nazilli Belediyesi'ni verirseniz, Ali kardeşimi belediye başkanı seçerseniz, Memleket Partisi'ne bir dikiş tutturursunuz, bir tırnak tutturursunuz. Bu iktidarın da, bu muhalefetin de karşısında beni ve Memleket Partisi'ni güç yaparsınız. Onun için destek istemeye geldim sizden. Bizim kavgamız ne rant kavgası ne taht kavgası. Bizimkisi memleket sevdası. Onun için yollardayız, onun için uğraşıyoruz. Bakın Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan mitinglerini neyle yapıyor? Devletin uçağıyla, devletin helikopteriyle, devletin otobüsüyle, devletin parasıyla yapıyor. Yani sizin paranızla yapıyor, sizin paranızla. O afişler var ya afişler, onların hepsi devletin parası. Peki C H P neyle yapıyor? O da belediyenin parasıyla. O da sizin paranız. Onlar da sizin paranız. Muharrem İnce neyle yapıyor? Gönüllülerin parasıyla. Bizde hazine yardımı yok, bizde belediye yardımı yok. Bana birisi dedi ki yirmi yaşında otobüsle Ardahan'a da gittim, Nazilli'ye de gittim. Ardahan'da Çıldır'daydım, Nazilli'de köylerde geziyorum.
Ya dedi sen bu garibanlıkla, bu devletin parasıyla, bu belediyelerin parasıyla nasıl başa çıkacaksın dedi. Bu garibanlıkla olmaz bu iş dedi. Ben şu cevabı verdim. Şaibeli olmaktansa gariban olmak iyidir dedim. Nazilli pek çok ilden büyük bir ilçemiz. Nazilli il olmayı çoktan hak etmiş bir ilçemiz. Eğer burayı Memleket Partisi'ne verirseniz aynı Ecevit'in yaptığını yaparım. Buradan tırnak tutarım, buradan dikiş tuttururum, Memleket Partisi'ni iktidara getiririm, ben de Cumhurbaşkanı olurum. Destek sizden, takdir Allah'tan. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Analara.
Bak, inciri de kaptık, haberiniz olsun. He, hemen açmayın ha. Gerçi iftarı geçtik, açabilirsiniz, yiyebiliriz yani. Çok teşekkür ederim. Sağ ol yavrum, kaça gidiyorsunuz? Kaç? En sevdiğin ders?
Edebiyat.
Edebiyat.
Ben on birinci sınıf hazırlık okuyorum.
Ne en sevdiğin ders hangisi? Edebiyat. Ben fizik öğretmeniyim ama edebiyatı çok severim. Ee, doksan yılındaydı yanılmıyorsam ya da doksan bir, yirmi altı yirmi yedi yaşındaydım. Rahmetli Mümtaz Soysal milletvekiliydi. Ben tam konuşmacıyım. Konuşma sırası bana geldi. Mümtaz Soysal salona girdi. O yılların en ünlü milletvekili. Ben konuşmamı yaptım. Dediler ki bana, milletvekili seni çağırıyor. Gittim, buyurun sayın vekilim. Senin dedi mesleğin ne? Öğretmenim dedim. Ne öğretmenisin? Edebiyat mı dedi. Hayır dedim, fizik öğretmeniyim. Şöyle yaptı. Sen bu partiden milletvekili olacaksın dedi. Matematik okuyun, matematiği bilin ama edebiyattan da hiç uzak kalmayın, tamam mı? Fizikte bir problem olursa arayın, çözeriz problemi. Tamam mı? Haydi. Tamam. Abi bir şey söyleyeyim. Ali kardeşim inşaat mühendisidir. Bir insan bedeni hasta olduğunda kime gidersiniz? Doktora. Doktora gidersiniz. Peki şehirlerin doktoru kimdir? İnşaat mühendisidir, mimarlardır. O da şehrin doktoru işte. Çok teşekkürler.